Merhaba arkadaşlar. Bugün Denizli Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu matematik sorularını hep beraber çözeceğiz. İlk soruyla başlayalım. Nusret, Temmuz ayında tatil yapmak için bir otel rezervasyonu yapmayı planlamaktadır. Otelin uygun olduğu tarihler için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Yukarıdaki koşulları aynı anda sağlayan tarihler için rezervasyon yapılacaktır. Buna göre Nusret kaç farklı gün için otel rezervasyonu yaptırabilir? Asal olmayan tarihler için rezervasyon uygundur. O zaman asalları hemen silelim. Hızlı bir şekilde on bir, on dokuz, on yedi, on üç, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir. Evet. on beş ile aralarında asal tarihlerde rezervasyon uygundur. on beş ile aralarında asal. Peki on beş ile aralarında asal olmayanlar hangileri? on beş ile altı aralarında asal değil. on beş ile dokuz aralarında asal değil. on beş ile on aralarında asal değil. on iki ile aralarında asal değil. on beş ile on beş aralarında asal değil. on beş ile on sekiz aralarında asal değil. on beş ile yirmi beş aralarında asal değil. Ortak bölenleri varsa bir dışında aralarında asal olmazlar. Siliyoruz. Her ikisi de üçe bölünür. Her ikisi de üçe bölünür. Her ikisi de üçe bölünür. Evet. Birbirinden farklı iki tane asal çarpana sahip tarihler rezervasyon için uygundur. İki tane farklı asal çarpanı olacak. Siliyoruz. Sadece iki var. Sadece iki var. iki ve yedi var. Sadece iki var. iki ve on bir. iki ve on üç. iki ve yedi. Evet. Kaç gün oldu? bir, iki, üç. Toplamda dört farklı gün için rezervasyon yapılabilir. Evet, bir sonraki soruya geldik. Buna göre Hakan'ın yapmış olduğu şeklin arasında kalan boş kısmının alanını birim kare cinsinden gösteren ifade hangisidir arkadaşlar? Bunun benzeri birçok farklı soru çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Hepsinde çözümü genel itibariyle aynı. Tüm alandan istenmeyen alanı çıkardığımızda istenen alana ulaşırız arkadaşlar. Boş kısmın alanını bulmak için. Öncelikle bütün alanı bir hesaplayalım arkadaşlar. Bütün alan nedir? Bir karedir. Öyle değil mi? Bakalım. Hesaplayalım arkadaşlar. iki x artı dört, iki x artı dört, x eksi üç, aynı şekilde x eksi üç. Peki bakalım. iki x artı dört, iki x artı dört, x eksi üç, evet x eksi üç. Evet, kare olduğunu bu şekilde görmüş olduk. Peki bir kenarını bulmak için ne yapmamız gerekecek arkadaşlar? Tamamını toplayalım. Cebirsel ifadelerde toplama işlemi yaparken ne yapmamız gerekiyordu? Benzer terimler birbiriyle toplanır. X, üç x, beş x, yedi x, yedi x, Eksi üç, dört daha bir, bir, dört daha beş, eksi üç daha artı iki arkadaşlar. Ne yapacağız? Karesini alacağız. Bütün alanı bu şekilde bulacağız. Birincinin karesi kırk dokuz x kare artı çarpımlarının iki katı yirmi sekiz x artı ikincinin karesi nedir arkadaşlar? dörde eşittir. Şimdi ise kırmızı tuğlaların alanlarını bulacağız. Ne yapalım? Kısaca bir tanesini bulup kaçla çarpacağız arkadaşlar? on iki ile çarpmamız bizim için yeterli olacaktır. Bir tanesinin alanı nedir arkadaşlar? X eksi üç çarpı iki x artı dört. Evet, yapalım. iki x kare artı dört x eksi altı x ve eksi on iki. Ne olur arkadaşlar? Bir toparlama yapacak olursak iki x kare eksi iki x eksi on iki. Evet, şimdi bütün alandan bu alanı çıkaracağız. Tabii ki bunu bir de on iki ile çarpmamız gerekecek arkadaşlar. Yapalım. kırk dokuz x kare artı yirmi sekiz x artı dört eksi on iki parantezinde iki x kare eksi iki x eksi on iki olur arkadaşlar. Evet. Ufak bir yerde bir hata yaptık gibi. Evet, şurada bir hata yapmışız. Şunların toplamı arkadaşlar altı x olacak. Evet, o yüzden burası ne olacak? Şöyle otuz altı x kare. Aynı şekilde burası da ne olacak arkadaşlar? yirmi dört x olacak. Evet, orayı bir düzeltelim. Evet, buraya hemen otuz altı x kare ve buraya da yirmi dört x yazalım. Evet, şimdi devam edelim işlemimize. Ne olacak arkadaşlar? otuz altı x kare artı yirmi dört x artı dört eksi on ikiyi dağıtalım. yirmi dört x kare. Eksi on iki ile eksi iki x'in çarpımı artı yirmi dört x. Eksi on iki ile eksi on ikinin çarpımı artı yüz kırk dört. Ne yapacağız arkadaşlar burada? Benzer terimleri birbirinden çıkaracağız. X kareli ifadeden x kareli ifadeyi. otuz altı tane x kareden yirmi dört tanesi çıkarsa on iki x kare kalır. yirmi dört x ile yirmi dört x'in toplamı arkadaşlar kırk sekiz x'tir.
dört ile yüz kırk dördün toplamı da arkadaşlar yüz kırk sekize eşit olur. Doğru cevabımız Diyarbakır şıkkı olur. Evet. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Mustafa tablodaki sayılardan seçtiklerini çarparak iki bin kırk sekiz sayısına ulaşmayı istiyor. Mustafa'nın seçtiği kareler hangisi olabilir? Arkadaşlar öncelikle hepsini ikinin kuvveti olarak yazalım. iki üzeri bir, iki üzeri üç, iki üzeri üç, iki üzeri üç, iki üzeri iki üzeri üçten iki üzeri altı, iki üzeri iki üzeri ikiden iki üzeri dört, iki üzeri üç ve burası da iki üzeri dört olur. Arkadaşlar iki bin kırk sekiz sayısı nedir? Şöyle ikinin iki yüz elli altı çarpı sekizdir. iki yüz elli altı da iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri üçten nedir o zaman? iki üzeri on bir olması gerekiyor. Mustafa'nın seçtiği kareler aşağıdakilerden hangisi olabilir? iki üzeri on biri bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Yapalım. iki üzeri bir, iki üzeri üç, iki üzeri üç, iki üzeri dört. Toplayalım. bir, üç daha dört, yedi, dokuz, on üç. Eledik. B şıkkına gelelim. iki üzeri üç, iki üzeri dört ve iki üzeri üç. Toplayalım. iki üzeri bir, üç, dört daha yedi, üç daha on, bir daha on bir bizim doğru cevabımız arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza gelelim. Bir ondalık gösterimini basamak değerlerinin evet çözümlenmeyi anlatmış. Yukarıda verilen ifadeler, ifadelerden ondalık kısmı eşit olan ondalıklı sayıların toplamı nedir? Evet, tek tek yazalım sayıları arkadaşlar. Ee, buraya baktığımız zaman sekiz yüz iki tam binde iki yüz üç. Ne yapacağız arkadaşlar? Tek tek on sayısının kuvvetlerine bakalım. iki, ikiden sonra birin yazılması gerekirken direkt sıfıra geçmiş. O yüzden bir sonraki basamakta sıfır yazılması gerekir. Aynı şekilde sıfır, sıfırdan sonra eksi bir, eksi birden sonra eksi ikinin yazılması gerekir ama yazılmamış. O yüzden eksi ikinin yerine ne yazacağız? sıfır yazacağız arkadaşlar. İkinci sayı yazalım. sekiz yüz yirmi, evet, virgül sıfır yirmi iki. Evet, burayı iki yazacağız. Evet. sıfır yirmi iki şeklinde yazdık. sekiz yüz yirmi yine aynı şekilde sekiz yüz yirmi, iki ve ikiyi yazdık. Aynı şekilde burası da sekiz yüz iki. Evet, gerisi sıfır yirmi iki. Bizden istenen ondalık kısımları Ondalık kısmı eşit olan. Evet, ondalık kısmı eşit olanları soruyor arkadaşlar. Hangilerinin ondalık kısmı eşit? Şu iki sayının değil mi? Evet. O zaman bunların toplamını istiyor bizden. sekiz yüz yirmi tam yirmi iki. Aynı şekilde sekiz yüz iki tam sıfır yirmi iki. Toplayalım. dört, dört, sıfır, iki, iki. Evet. yüz altmış altı tam binde kırk, bin altı yüz yirmi iki tam. Evet, doğru cevabımız B şıkkı. Evet. Bir sonraki sorumuza geldik. Beyza matematik sınavına girmeden önce kaleminin boyunu cetvelden aşağıdaki gibi ölçmüştür. Evet, kaleminin boyunun uzunluğu kaçtır arkadaşlar? sekiz. Beyza sınav sonucunda küçülen kaleminin boyunu cetvelle aşağıdaki gibi ölçüyor. Buna göre Beyza'nın kaleminin boyundaki azalma miktarı santimetre cinsinden kaçtır? Arkadaşlar başlangıçtaki uzunluğu baktığımız zaman kaçtır? sekizdir. Son uzunluğu kaçtır? Onu da hemen çıkaralım arkadaşlar. Son uzunluk bir, iki, üç, dört, beş. dört ile beş arasında. dört ile beş arasında ama dörde daha yakın değil midir? Evet. Peki bu işlemi yaptığımız zaman dört ile beş arasında dediğimiz için sekizden hem dördü hem de beşi çıkardığımızda ne olacak? sekizden dördü çıkardığımızda dört, sekizden beşi çıkardığımızda ne kalacak arkadaşlar? üç. Hangisine daha yakındı? dörde daha yakındı arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız ne olur? Evet, hangisi olabilir? Köklü olarak verilmiş. Evet, dört ile üç arasında, yani kök on altı ile kök dokuz arasında hangisine daha yakın olacak? Kök on altıya daha yakın olacak. Şu iki şıkkı eledik. Kök on altıya daha yakın olan hangisidir arkadaşlar? C şıkkıdır. Evet. Bir sonraki soruya geçiyoruz.
Evet, aşağıdaki tabloda okların geçtiği köklü ifadeler birbiriyle çarpılarak aşağıdaki sarı ve mavi bölgelere sonuçları yazılıyor. Buna göre bölgelerin oranı nedir? Çarpalım arkadaşlar. on iki nedir bu arada? iki kök üçtür. Çarpalım. Kök dışı kök dışı ile kök içi kök içi ile çarpılır. Sarı renkli bölge için bir kere beş beş, beş kere iki on kök. üç kere üç dokuz. dokuz dışarı bu arada üç olarak çıkar. Bir de ikiyi de yazdık. Ne olacak arkadaşlar? Sarı bölge otuz kök iki. Aynı şekilde mavi hesaplayalım. on sekiz nedir? üç kök ikidir. üç kere üç dokuz, dokuz kere beş kırk beş, iki kere iki dört, dört de dışarı iki olarak çıkar. O zaman nedir buradaki cevap? doksan. Peki birbirine oranlayalım. Olabilir dediği için herhangi birini diğerine oranlayalım arkadaşlar. Örneğin otuz kök iki bölü doksan dediğimiz zaman otuzlar sadeleşir. Burada üç kalır. Kök iki bölü üç benim doğru cevabımdır arkadaşlar. Veya bunun tam tersi üç bölü kök iki, o da şıklarda zaten olamaz. Evet. Bir sonraki soruya geldik. Aşağıda bir mağazanın satmakta olduğu pantolon, gömlek ve ceket çeşitlerinden her bir ürün için alış ve satış fiyatlarına ait sütun grafiği verilmiştir. Mağaza sahibi bir günlük satış için şunları söylemiştir. Her bir üründen en az bir tane satarak o gün için en az sayıda satış yapacağını, her bir üründen birer tane, üç üründen de aynı karı elde edecek. Arkadaşlar pantolondan elde edilen karı bir bulalım. Pantolondan elde edilen kar, satış fiyatından alış fiyatını çıkardığımız zaman elde edilen karı buluruz. yüzden elliyi çıkardığınızda pantolondan, her bir pantolondan elli T L. Gömlek için karı hesaplayalım. yetmiş beşten yirmi beşi çıkardığımızda elli T L kar. Ceket için karı hesaplayalım. iki yüzden yetmiş beşi çıkardığımızda arkadaşlar ne olacak? yüz yirmi beş T L kar. Hepsinden elde edilen karın eşit olabilmesi için bu üç sayının da ekokunu bulmamız gerekir arkadaşlar. Çünkü pantolondan elde edeceğimiz karlar yüz, elli, yüz, yüz elli, iki yüz şeklinde ilerler. O yüzden bu üç sayının da ekokunu hesapladığımız zaman elli, bir tane elli yazmamız yeterlidir. Evet. Ekokları arkadaşlar nedir? iki yüz ellidir. Peki iki yüz elli ne demek? beş pantolon, beş gömlek ve iki ceket. üç üründen de aynı kar elde edilmiştir. Satılan ürün adetleri bir daire grafiğinde gösterildiğinde satılan pantolona ait merkez açı kaç derecedir? Her birinden iki yüz elli T L kar elde edilmişse beş pantolon, beş gömlek, iki yüz elliyi yüz yirmi beşe böldüğümüzde de iki adet ceket olur. Toplamda kaç ürün satılmıştır? on iki adet. on iki adeti üç yüz altmış derecede göstermeyecek miyim arkadaşlar? Evet. Bizden istenen nedir? Pantolondur. Pantolon kaç tane? beş tane. Evet. Bu şekilde bir hesap yapabiliriz. Evet, ben her zaman öğrencilerime şunu söylüyorum. Karşılıklı sayılar arasında belirli bir oran veya kat varsa o şekilde hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. on ikiyi nasıl üç yüz altmış yapabilirsiniz arkadaşlar? otuzla çarparak, öyle değil mi? O yüzden x nedir burada? beşin otuzla çarpımıdır. Yani yüz elli derecedir arkadaşlar. Doğru cevabımız Diyarbakır. Evet. Aşağıdaki kutularda hangi renkten kaç adet kalem bulunduğu kalem sayısına göre küçükten büyüğe olacak şekilde sıralanmıştır. Sarı ve yeşil renkteki kalemlerin toplamı yirmi dörttür. Kutudaki kalemlerin tamamı bir torbada birleştirildiğinde bu torbadan rastgele çekilen bir kalemin sarı olma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Öncelikle burada benim tek bildiğim örnek uzayımdır. Örnek uzayım nedir arkadaşlar? Bütün hepsinin toplamıdır. Yani yirmi dört artı dört artı on ikiden kırktır. Bütün şıkların paydalarını kırka eşitleyecek şekilde genişleteyim arkadaşlar. Ki daha kolay bir şekilde yorum yapabileyim. Burayı dört ile çarpacağım. Ne olur? on iki bölü kırk. iki ile genişleteceğim. altı bölü kırk. on ile genişletelim. on bölü kırk. sekiz ile genişletelim. sekiz bölü kırk olur. Evet. Küçükten büyüğe doğru sıralandığına göre arkadaşlar A sayısı dört ile on iki arasında olmak zorundadır. Sarı gelme olasılığı dört ile on iki arasında olmak zorunda. dört ile on iki arasında mı? Evet. dört ile on iki arasında mı? Evet. dört ile on iki arasında mı? Evet. Bakın burada dört ile on iki arasında değil arkadaşlar. on ikiye eşittir. O yüzden A şıkkı olamaz. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Tabloda K L M N gezegenlerinin güneşe olan yaklaşık uzaklıkları verilmiştir. Buna göre bu gezegenlerin güneşe olan uzaklıklarının bilimsel gösterimini hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar bilimsel gösterimde kuralımız neydi? A çarpı on üzeri n biçiminde yazılacak. Ve buradaki A sayısı, A sayısı bir veya birden büyük ve ondan küçük olmak zorunda. Tabii ki mutlak değere. Baktığımız zaman arkadaşlar ondan büyük, birden küçük olur. Evet. ondan büyük. Bu da aynı şekilde olmaz. Doğru cevabımız nedir arkadaşlar? C şıkkıdır. Evet. Son sorumuza geldik. Aşağıda çatısında helikopter iniş pisti yaptırmak isteyen bir hastanenin yaptırmak istediği helikopter iniş pistinin görseli verilmiştir. Hastane bu işi yaptırmak için bir firmayla anlaşmış. Bu işi yapacak firma bir kenar uzunluğu üç yüz doksan iki metre. Hmm, üç yüz doksan iki arkadaşlar. yüz doksan altı çarpı iki değil mi? Evet. Yani ne demek arkadaşlar? Kök içerisine aldığımızda on dört kök iki. Evet. Kök yüz kırk yedi. Kök yüz kırk yedi arkadaşlar kırk dokuz çarpı üç değil mi? Yani ne demek bu? yedi kök üç. Evet, dikdörtgen biçimindeki şekli özdeş dikdörtgene ayırmıştır. Bu özdeş dikdörtgenlerin bazılarını boya ile boyayarak H harfini oluşturmuştur. H harfini boyamak için boya tenekelerinden her birinden en az bir tane kullanıldığına göre en az kaç tane boyaya ihtiyaç vardır? Arkadaşlar öncelikle boyamamız gereken toplam alanı bulalım. Uzun kenar on dört kök iki değil mi arkadaşlar? Burası kaç parça? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça. yediye böldüğümüzde her bir kenar için iki kök iki olmaz mı? Evet, şöyle görülmedi ama ben şurayı çizeyim. Her bir dikdörtgen iki kök iki. Evet, evet pardon, şuraya yazacağız. iki kök ikiyi, iki kök iki burası. Aynı şekilde yedi parçadan oluşmamış mı kısa kenar? yediye böldüğümüzde kök üç olmaz mı? Şöyle kök üç. Bu durumda alan ne olur arkadaşlar? Kısa ve uzun kenarın birbiriyle çarpımı. iki kere bir iki, üç kere iki altı ve bir tane alan, bir kısmın alanı iki kök altıdır. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? on üç ile çarptığımızda yirmi altı kök altılık arkadaşlar boyaya ihtiyacım var. Her birinden kullanacağız değil mi? Hemen yirmi dört iki kök altı değil midir? Evet. elli dört üç kök altı değil mi? Evet. on altı çarpı altıdan dört kök altı değil mi? Evet. Her birinden kullanılırsa birer tane kullanıldı. Ne kadar e, bu alan boyanmış olacak arkadaşlar? dokuz kök altı. Hemen dokuz kök altıyı çıkaralım. yirmi altı kök altıdan dokuz kök altıyı çıkaralım. üç tane kullandık. üç kutu kullandık arkadaşlar. Evet. Ne kalır geriye? on yedi kök altı. on yedi kök altı için de arkadaşlar en az sayıda dediği için büyük olan kutuları daha fazla kullanacağım. Öyle değil mi? Büyük olan kutuları daha fazla kullanıp on yedi sayısına ulaşmaya çalışalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Tamamını dört ile yapamam. Çünkü dört kere, dört tane kullanırsam dört kere dört on altı, geriye bir tane kök altı kalır. Bir tane kök altı yok. Çünkü açılan boya tenekelerinin tamamı kullanılacak. O yüzden üç tane dört kök altıdan kullanırsam üç çarpı dört kök altı, bir tane de üç kök altıdan, bir tane de iki kök altıdan. Toplamda yedi kök altı olmaz mı arkadaşlar? iki kök altı artı üç kök altı artı iki kök altıdan toplamları on yedi kök altı. Yani üç, dört ve beş. beş kutu daha kullanılırsa toplamda ne olur? sekiz kutu olur. Yani doğru cevabımız nedir arkadaşlar? C şıkkıdır. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.